Arkadaşlar merhabalar. Arşivleri karıştırırken eski bir video yayınıma denk geldim. dört yıl önceden, sanırım iki bin on altının sonbaharı. O günlerde geçerliliğini koruyan bir konuşmaymış ama ben konuşmalarımın mümkün olduğu kadar evrensel ve zamansız olmasına dikkat ediyorum. Yani aradan yıllarca geçse de geçerliliğini koruyacak konuşmalar olmasına dikkat ediyorum. Bunun da öyle olduğunu düşündüm. Hani bana soruyorsunuz ya, hocam çözüm nedir, Türkiye için reçete nedir diye. Burada onunla ilgili konuşmuşum. Dediğim gibi ben bugün için de geçerliliğini koruyan bir konuşma olduğunu düşündüm. O yüzden de yayınlamak istiyorum kanalımda. Hep beraber izleyelim ve gerçekten ülke için bugün de geçerliliğini koruyan bir konuşma olup olmadığına gelin hep beraber karar verelim.
Çok değerli bir ikili var stüdyomuzda. Bana göre yakından itibaren tanıtmaya başlıyorum. Sabancı Üniversitesi Finans Kürsüsü Başkanı Profesör Doktor Özgür Demirtaş bizimle birlikte. A L B Forex analisti Büşra Varol bizimle birlikte. Hoş geldiniz. Hocam şimdi başlayacağız. Siz dün e, yayına geliyorum diye tweet attınız. Ben de o tweet'i retweet ettim. Hatırı sayılır miktarda retweetime retweet geldi.
Evet.
Onu bir söyleyeyim. Bir de mesela bugün şöyle tweetler geldi. Ali abi üç saat yirmi dört dakika kaldı, bekliyoruz hocamı diye. Böyle dakikaları ve saniyeleri sayıyorlar.
Ne güzel.
Dolayısıyla çok önemli bir değerlendirme yapacağız bugün sizinle birlikte. Çünkü sizin yayınlarınızda izleyiciler genel olarak elbette beğenmeyenler de olabilir. Son derece doğal.
Tabii.
Onlara da hak vermek lazım. Herkesin aynı şekilde düşünmesini sağlamak zaten o zaman demokrasinin gereklerini ortadan kaldırmak anlamına gelir ki herkes aynı düşünüyorsa o zaman hiç kimseye yer yok.
Tabii. Faşizm.
Hiç kimseye gerek yok demek lazım. Şimdi notumuz kırıldı. bin dokuz yüz doksan dörtten iki bin on üçe kadar zaten biz düşük notla geldik. iki bin on üçte notumuzu yükselttiler ve biz bir parça daha iyi duruma geldik ama notumuz düşükken de aslında kötü değildik. bin dokuz yüz doksan dört ile iki bin on üç arasında Türkiye fena olmayacak şekilde bir yatırım çekti. Şimdi şunu tartışalım istiyorum. Ne yapmalıyız? Nereden başlamalıyız? Doğrusu ne?
Şimdi diyelim ki biz Sydney'de bir vatandaşız, bir yatırımcıyız, bir fon yönetiyoruz.
Evet.
Türkiye'ye daha önce hiç gelmemişiz. Türkiye'yi sadece basından takip ediyoruz. Türkiye'ye para yatırır mıyız, yatırmaz mıyız? Yani ekranda şu anda izleyen insanlar bunu düşünsün. Sydney'deki bu yatırımcı Türkiye'ye böyle bir ortamda yatırım yapabilir mi? Yapamaz. Yapamaz. Şimdi bizim o zaman görevimiz ne olmalı? Bizim görevimiz, ki biz burada hatalı algılıyoruz. Zannediyor ki Türkiye'yi yönetenler, muhalefet vesaire herkes zannediyorlar ki Türk halkını Türkiye'nin yatırım yapılabilir olduğunu ikna edersek iş bitti. Efendim Türk halkı değil bu. Bu türbünleri oynamaktır. Türk halkını ikna etmeyi bir tarafa bırakın. Siz Türk halkı olmayan halkı Türkiye'ye yatırım yapmaya ikna etmelisiniz. Bunun için de bazı koşullar var. Nedir bu koşullar? Bir, sıkı mali politika.
Ee, ve yani mali disiplin diyelim ilk başta. Mali disiplin var mı? İkna için var. Allah'tan bu var. Yani bütçe disiplini var, tamam. Kamu borcu düşük, tamam. Bu var. Birincisi check mark. Ama bakın bundan sonrakilere check koymayacağım. Bu okey ve bu alkışlanacak bir şey ama özel şirketlerin dolar borcu yüksek mi? Yüksek. Yüksek kalmaya devam ediyor mu? Ediyor. Bu konuda adam akıllı bir çalışma var mı? Yok. O zaman buraya bir tane çarpı işareti koyuyorum.
Borçlanma kabiliyetleri zora giriyor mu?
Evet.
Giriyor.
Giriyor. Evet. Şimdi ben Sydney'deki adamı eğer ikna etmek istiyorsam bunu düzeltmem lazım. Üç. Türkiye'de özgürlüklerle ilgili öyle veya böyle bir takım haberler çıkıyor mu yurt dışında? Çıkıyor. E şimdi biz diyebiliriz ki ya Türkiye'de özgürlükler var ama o adam öyle görmüyor. O zaman ne yapacaksınız siz? Efendim yani hani benim burada söylemeye bile utanıyorum. O kadar basit. Tak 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 söyleyeyim o zaman Ali Bey. Efendim gitti biri metrobüste birine şort giydiği için tekme attı. İlk başta bırakıldı, sonra içeri alındı vesaire vesaire. Efendim bir daha bir daha yaşamasak şu olayı. Hani meclisimiz de çok hızlı çalışıyor madem. Şöyle bir kanun çıkarsa. Herhangi bir kişi başka bir kişinin kılığına, kıyafetine, mezhebine, inandığına, inanmadığına, inancına, inançsızlığına herhangi bir şekilde az veya çok veya orta müdahalede bulunursa yirmi yıl hapis cezası alır. Tutuksuz da yargılanamaz. Kanun hükmünü geçirdim. Bitti bu kadar. Siz bunu geçirin. Ondan sonra da deyin ki benim bütün vatandaşlarım neye inansınlar veya inanmasınlar, neye ait olsunlar veya olmasınlar bu kanunun koruması altındadır de bitti. Sen buna yer yaparsan o zaman yoruma bir yer bırakmazsın. Dört. İzmir Fen Lisesi. Şimdi ben liseyi İzmir'de okumuştum. Ee, mesela İzmir'in en güzide liselerinden biri. Ya bunun doksanlarda getirdiği inanılmaz bir başarı var mı? Var. Bu okuldan çıkan çocukların hepsi ki çoğu arkadaşım Amerika'da, yurt dışında gelinebilecek en iyi yerlere gelmişler mi? Gelmişler. Ya o zaman bu lise bir deha liseymiş. Ya yapacağın ya şu kadar kolay bir şey. Alacaksın İzmir Fen Lisesi'ni. Modelini kopyalayacaksın. Onun içine ideoloji sokmayacaksın. Gerekiyorsa korunaklı çemberlerle çevireceksin. Orada Türkiye'nin altın çocuklarını yetiştireceksin. Böylece Türkiye'nin altın çocuklarını yetiştirmek matematik ve fen bilen adamlara düşecek. Ee, cemaatçi insanlara düşmeyecek altın nesil adı altında. E, ondan sonra başka ne yapacaksın efendim? Şimdi mesela teşvik yapıyoruz Güneydoğu'ya. Güneydoğu'ya yapılan teşvik güzel. Yani hiç yapılmamasından iyidir. Arazi veriyor mesela devlet. Araziyi verdikten sonra diyor ki yani arazi benden. Böylece bilançonun içinde en çok arazi gözüküyor. O gözükmeyecek, katma değer yarat diyor. Evet. Ama şimdi katma değer yaratmak için sadece arazi yeterli değil ki. Arazi olaylardan biri. Makine de lazım. E makineyi de verdiniz siz diyelim ki. Ya ama ondan sonra insan lazım, dizayn lazım. Bakın Türkiye'nin adet olarak yaptığı ihracat düşmedi ama ihracat rakamımız düştü. Nasıl oldu? Yani biz sattığımız gömlekte bir düşüş yok. Ama gömlek fiyatı düşüyor sürekli olarak.
Birim kilogram fiyatı düştü.
Düşüyor ve bu düşmeye devam edecek. Şimdi Türkiye ne yapacak? Yani buna karar vermesi lazım. Yapılacak şey çok basit.
Kişilerin ve bireylerin hak ve özgürlüklerini e, güvence altına alın devlet tarafından. Ama bakın sadece bir grup kişinin değil, sadece bir ideolojinin değil. Açığın da kapalının da, Alevinin de Sünninin de, Türk'ün de Kürdün de alın. Bunu kanunla ve kurumla koruyun. Kişiyle değil. Yani bir kişi çıkıp şunu demesin. Ben şunların şunların güvencesi benim. Efendim sen kimsin? Sen ölümlü bir insansın. Sen öldükten sonra kim olacak bunun güvencesi o zaman? Ki ben senin bir kişinin birinin güvencesi olduğuna inanmıyorum. Kişiler de değişir çünkü. Kanundur kişinin güvencesi, kurumdur kişinin güvencesi. Bunu yapsın Türkiye. Teşviklerde sadece arazi veya e, alet edevat teşviki değil, oraya insan teşviki de yapsın. Onun için eğitim sistemini değiştirsin. Bir de şöyle bir olay var. Mesela ben bakıyorum, liselerimize bakıyoruz. Efendim talep var, o yüzden bu liseleri açtık. Yahu hiç okul sistemi taleple açılır mı? Yani ne olacak? Şimdi Türkiye'de seksen milyon insan var. Ya yetmiş milyonu kasap olmak istiyorum derse?
Evet. Herkesi kasap mı?
Yani teknik liseleri kasap eğitimine çevirin. E şimdi o zaman biri çıkacak, demokrasi gereği oylama yapıldı, herkes kasap olmak istiyor. Devlet herkesin kasap olmasına mı izin verecek veya buna yön verecek? E herkes kasap olursa kıyma makinesini kim yapacak? Oraya gelecek elektriği üretecek olan e, o santrali hangi adam yapacak?
Hayvanı kim besleyecek?
Hayvanı kim besleyecek? Et alma gücünü elinde barındıran kim olacak? Yani dolayısıyla bakın e, biraz işi, şimdi Alaturka deyimi e, kötü anlamda kullanılır bazen. Burada Alaturkalık var. Yani biz liselerimizde efendim böyle talep var, şu tipte liseler, şu ideolojide eğitim veren, bu, bu olmaz. Fen lisesi. Fen lisesine sıfır talep olsa dahi bakın sıfır. Diyelim ki kimse Türkiye'de oylama yapıldı, sıfır oy çıktı.
Ki böyle bir şey olamaz.
Yine de yapacaksınız fen lisesini. Çünkü niye? Yani ben o zaman çocuklarım arasında oylama yapayım. E, brokoli mi yemek istiyorsunuz, şeker mi? Yahu brokoliye oy veren çıkar mı? Çıkmaz. E ben o zaman şeker mi yedireceğim demokrasi gereği çocuklara? Yani bu çok net ve açık. Fen liselerini kopyalarsınız. Sonra Türkiye'de bütün rant sanayinin ağzını akıtacak, ağzının suyunu zevkten akıtacak bir arazi bulursunuz.
Suyunu.
Ama oraya rant yaptırmazsınız. Dersiniz ki Türkiye'nin en güçlü üniversitesini burada kuracağım. Burada kuracağım. üç milyar dolarda fon ayırırsınız bundan. Çok basit, nasıl ayıracağını söyleyeyim. Bütün bürokratların arabasını bir eski modele indirirsiniz. Her araba gidiyor zaten. Yani zaten hani bir eski modele bile indirilseler o arabalar gerçekten üç milyar dolar verirsiniz buraya. Sonra yirmi tane disiplin belirlersiniz. yirmi disiplinde dünyadaki en ileri olan profesörleri de belirlersiniz. Maaşlarının iki katını verirsiniz burada bir yıl çalışsınlar diye. Ve o alanı çember altına alırsınız. Ve o alan içerisinde, İstanbul'da o alan içerisinde çocuklar özgürce okurlar. Şort giyen de olur, kapalı olan da olur, Alevisi de olur, Sünnisi de olur. Yeter ki okuyup bir şey üretsinler. Siz bunu yapın. O zaman siz New York Times'a da kapak olursunuz. O zaman siz efendim New York Times sizin hakkında, sizin hakkınızda istese dahi bu ülkede özgürlük yok yazamaz. E, İngiltere'de rüşvetle yazı yazdırsalar dahi insanlar buna inanmaz. Sonra Sydney'deki adam der ki ya Moody's düşürürse düşürsün.
Ben duydum ki en önemli üniversitelerden biri Türkiye'de kuruluyormuş. Ben duydum ki falanca falanca citation raporlarında Türkiye ilerideymiş. O zaman zaten kimsenin konuşmasına bir gerek kalmaz. Yani bu kadar basit yapılması gereken şey. E, o, o yüzden yani hani şu da değil, insanlar şunu zannetmesinler. Ya bu o kadar zor bir olay ki herkes yapısal reform, yapısal reform diyor. Demek ki bu uzaya aday göndermek gibi bir olay. Demek ki yapılamıyor. Yani emin olun mesela Türkiye şunu da diyemez. Ya ben fen liseleri açmak istiyorum. Ben Türkiye'nin en iyi üniversitesini kurmak istiyorum. Ben şortlu çocuklarla kapalı çocuklar bilim yapsın istiyorum ama yaptırtmıyorlar da diyemez. Vallahi yani bu yapılabilecek bir şey. Hemen yapabiliriz bunu. Ve yapmalıyız inanın o zaman. E, ha bir de son olarak da şunu söyleyeyim. Madem bu on beş Temmuz'la alakalı. Bir de bireyselliğe önem vermeliyiz. Bakın her birey önemlidir. Bu başımıza gelen dert ne? Şimdi herkes bu e, FETÖ bunu yaptı vesaire bundan konuşuyor. Kimse şunu konuşmuyor. Yahu nasıl olur da üç yüz beş yüz bin tane üniversite mezunu bazıları da adamlar başka bir insanın tırnağını veya portakal kabuğunu yerler. Nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl insanın beyni yıkanabilir? Ha demek ki Türkiye'nin bir de o, bu nasıl olabilir?
Ordu komutanı seviyesindeki adamlardan bahsediyor.
Yani bir de demek
Adamın burnunun sildiği kağıdı yiyorlar.
bu olacak bu, bu demek ha demek ki demek ki burada burada eksiğimiz ne?
Olacak.
Hemen bir de bunu konuşalım. Nasıl bir daha ileride bir daha böyle bir adam çıksa dahi inanmamalarını sağlarız. Yani Allah'la peygamberle böyle insanların konuşmadığını anlatırız insanlara. Konuşamayacağını anlatırız insanlara. E onun için de bireye önem vermek, bireyselliğe önem vermek. Her insan bir değerdir. Her insandan bir üretim çıkar. Yeter ki yolu açsın devlet. Zaten yolu açması yetiyor. Özgürlükleri sağlasın, hukuku sağlasın. Herkes lokomotif alabilir kendi çapında.
Hocam hiç araya girmedim, kesmedim. Böyle arada bir, bir iki cümle ettim ya, ona bile itiraz geldi. Aman hocamı kesmeyin de konuşsun falan dediler. O bakımdan girmedim. Şu ana kadar aşağı yukarı iki yüz elliye yakın tweet geldi. Bir rekor aslında bu, yani şu kısacık elli dakika içinde. Bu iki yüz elli tweetin içinde yedi ya da sekiz tane hoca yanlış söylüyor, yanlış biliyor, beğenmiyorum diyen var. Gerisi diyor ki şiir gibi konuşuyor, her gün gelsin, her zaman konuşsun ve fikrimizi açsın, zihnimizi açsın diyorlar. Çok teşekkürler hocam geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler.